Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde öyle öldürdük. Yani öyle öldürmekle kalmadık, Anna'yı da bulduk ve yeni bir oluşum olduğunu, yeni bir takım kurulduğunu, yeni bir tane dostlarım bir ekip kurulduğunu öğrendik. Bu ekibin ismi RTF, yani Resist the Force'tu. Sonra dostlarım biz gittik öyle öldürdük. Ondan sonra böyle Minecraft gardiyanları geldi. Dostlarım Minecraft gardiyanları. Bobby bir dur, bir dur, Bobby bir dur. Önceki bölümü izleyin dostlarım işte, yani şu anlatamıyorum. Ama biz şu anda öyle öldürdük ve garip bir çanta var elimizde. Anladı dostlarım bize yardım etti ve Minecraft gardiyanları yanımıza gelip bu çantanın içinde ihtiyacımız olan bilgilerin yazdığını söyledi. Ben de Bobby'ye sabahtan beri open the briefcase, şu çantayı aç diyorum. Ama açmıyor, delireceğim. Lan Bobby, oğlum adamı hasta etme. Adamı hasta etme. Adamı hasta etme. Şu çantayı aç artık. Abartmıyorum dostlarım, bakın mimik evrenindeydik. Önceki bölümü izleyenler bilirler. Mutlaka önceki bölümü izleyin. 15 dakikadır Bobby'ye şu çantayı aç diyorum. Çantayı açmıyor, delireceğim ya. Not now, şu an değil diyor oğlum. Ne zaman açacaksın şu an değil de. Adamlar çantanın içinde gerekli bilgiler var diyor. Oğlum dur, nereye gidiyorsun? Bak baba, elektrikli yerle kafana vururum senin. Nereye gidiyorsun? Böyle titrersin işte, böyle işte. Delirttin beni ya. Delirttin oğlum beni. Open this briefcase right now Bobby. Şu anda o çantayı açacaksın Bobby.
Ne yaptın? Niye ok attın Bobby'ye?
Dur ya, şu çantayı açması lazım, açmıyor ki. Oğlum ya Bobby şu çantayı aç. Bobby şu çantayı aç. Bobby şu çantayı aç. Lan nereye gidiyorsun?
Bekle dur. Dur, dur.
Ben de gideceğim.
Hayır hayır gitmiyorsun. Üstüne gitme şimdi. İstediğini alamazsın. Kaçıyor zaten senden. Yapma, sakin ol.
Ya Katerina ne olduğunu bilmiyorsun ki. Ne olduğunu bilmiyorsun ki. Öyle öldürdük. Öyle öldürmeyi başardık. Öyle öldürdük. Anladı, bize çanta gibi bir şey attı, tamam mı? Bobby'nin elindeki çantayı. Ondan sonra Minecraft gardiyanları geldi. Yüce Usta'nın gardiyanları. Önceki bölümü mutlaka izleyin bakın. Önceki bölüm epik epik bir bölümdü. Minecraft gardiyanları geldi ve bize öyle öldüreceğimizi ve Anna'nın bize yardım edeceğini tahmin ettiklerini söylediler. Yani böyle bir şey olacağını biliyorlarmış sözde. Ve ben onları toprak silahla toprak yapmaya çalıştım. O görüntüleri ekranda görüyorsunuz dostlarım. Ve sonra toprak silahla işlemedi heriflere ve dediler ki o elinizdeki çantanın içinde gerekli bilgiler yazıyor dediler. Yani şu anda o çantanın içinde gerekli bilgiler var. Ama şerefsiz Bobby niye bilmiyorum yani, ne eline geçiyor böyle yapınca onu da bilmiyorum. Çantayı açmadı Katerina. Açmıyor. Kafayı yiyeceğim, açmıyor çantayı.
Ya tamam şimdi üstüne gitme. İlla ki açacak yani bir zaman.
Ama belki kendi başına açacak. Ben öğrenemeyeceğim içinde ne olduğunu. Benim de öğrenmem gerekiyor. O çantanın içinde dostlarım belki hayati bilgiler yazıyor olabilir bakın. Şu anda büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Yüce Usta ve Minecraft gardiyanları Anna ile öyle bir ekip kurma peşindeydi. RTF, Resist the Force ekibin ismi. Yani o çantanın içinde gerekli önemli bilgiler olabilir, anladın mı? O yüzden o çantaya ulaşmamız lazım. Benim Bobby'yi bulmam lazım Katerina.
Hayır dur bekle. Çok haklısın zaten ama şimdi üstüne gittikçe daha çok kaçacak senden.
E ne yapayım, oturup bekleyeyim mi o zaman?
Hayır biraz o da sakinleşsin. Öyle konuşuruz açarız çantayı.
İyi tamam o zaman dostlarım, doğru söylüyor Katerina aslında. Babanın işinin peşinden gideceğim. Kavga, gürültü, hararı, gürele yani hiç uğraşamam. Gerçekten uğraşamam. Yoruldum, ben de insanım. Yoruldum artık. Harbiden yoruldum artık. Delirtti beni ya. 15 dakikadır çantayı aç diye bağırıyorum adama. Çantayı aç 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 diye bağırıyorum. Delirtti beni artık. Vallahi delirtti ya.
Tamam dinlen biraz.
Ben biraz dinleneyim Katerina, evet. Ben biraz dinleneyim, yatayım, tamam.
Tamam.
Evet dostlarım, günaydın. Yeni bir günden hepinize günaydın diliyorum. Şu anda evin dışındayım ve bakın burada bir tane makine tarzında bir şey var. Niye burada böyle bir şey var? Bunu merak ettiğinizi duyuyorum. Abi bu ne diyorsunuz? Videonun başında yazıyor ya. Koçum benim. Dostlarım şu anda Bobby ortada yok. Yani o çantayı da hala getirmedi. Ortalıkta da yok. TP'lenmeye falan da çalıştım. Dün gece bir uyandım. TP'lenmeye falan çalıştım. Olmadı. Yani artık vallahi bak bıktım yani. Bobby'nin ne hali varsa görsün. Gerçekten umurumda değil. O çantanın içinde ne varsa da merak da etmiyorum. Yani gelirse Bobby o çantanın içinde ne olduğunu bana gösterirse bakarım. Okey. Ama şu anda onun peşinden koşamayacağım yani. Bakın şu anda sakin bir köy sabahından sizleri selamlıyorum. Burada dostlarım bir makine var. Bakın Katerina ile bugün çok oynamak istediğim bir oyunu oynayacağım. Bu oyun dostlarım A demek yasak oyunu. Manyak eğlenceli bir video olacak bakın. Gerçekten bu saatten sonra videomuz manyak eğlenceli olacak. Neler yaşayacağımızı bilmiyorum. Hatta bu oyuna Koko'yu da çağırsam güzel olabilir baktığınız zaman. Evet. Bence Koko'yu da çağırsam güzel olabilir. O yüzden ben yine bir Koko'yu çağırayım dostlarım. Şu anda Katerina bu arada evde uyuyor. Katerina uyanmadan ben hazırlıkları yaptım. Çok da bir hazırlık yoktu gerçi ama şuraya bir tane dostlarım işte dispenser yaptım. Şalteri çekecek Katerina, direktman kağıt gelecek. Kağıtta A demek yasak yazacak. Onu ayarladım. Şu Koko'yu da bir çağıracağım. Bayağıdır Koko'yu görmüyorum dostlarım yani. Bir iki gündür falan Koko'yu görmüyorum. Koko evde misin lan? Şşş. Koko'yu da bir çağıralım, onu da bir anlatayım dostlarım. Özledim Koko'yu da özledim. Göremiyorum kaç gündür onu ya. Koko! Şşş! Koko evde misin oğlum? Bak giriyorum içeriye. Çıplaksan falan üzerine giyin ha. Şşş! Koko bak bir daha söylemeyeceğim. Tamam dostlarım ben uyardım, girdim içeriye. Nerede bu? Lan Koko! Telefon çalıyor. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, telefon çalıyor. Alo?
Patron sen misin?
Evet benim Koko. Sen neredesin oğlum?
Sana bir sürprizim var patron, dışarıya gel.
Ne sürpriz lan? Kapattı. Bir dakika, bir dakika oradayım, sana sürpriz yapacağım dedi dostlarım, bir dakika. Ne sürpriz yapacak bu bana yine ya? Ne sürpriz yapacak bu bana yine ya? Hayır ya. Dostlarım Koko'nun sürprizinden hayır gelmez. Koko'nun sürprizinden... Bir dakika, araba sesi geliyor. Lan Koko!
Patron bak sana araba getirdim. Geçen senin arabanı patlatmıştım ya. Çok kötü hissettim kendimi patron. O yüzden de sana yeni araba aldım. Bak nasıl, beğendin mi? Seninkinin sarı, senin sarıydı. Ben sarı bulamadım. Mavi buldum. Onu aldım getirdim patron. Sana sürpriz yaptım.
Oha Koko oğlum, sen bu arabayı alacak parayı nereden buldun lan? He? Koko bak hırsızlık falan yapmadın değil mi oğlum? Bu arabayı nereden aldın lan sen? Bu araba craft edilmiyor, bir yerden bulmuşsun sen bu arabayı.
Ya patron gittim. Bayiden sıfır aldım. Param da vardı, birikmişim vardı birazcık. Onların hepsini senin için şey yaptım. Biliyorsun ben senin arabayı duvara toslatmıştım. Araban da patlamıştı ya. O yüzden de bayağı üzgündüm ben. Bayağı birkaç gündür ortada yoktum. Ha bir de şey patron. Arabayla buraya gelirken bizim giyim mağazasına da uğradım. Bir tane kırmızı tişört aldım. Parasını ödemedim ama o da benden senden olsun mu patron?
O bir şey olmaz oğlum, kırmızı tişört senin köpeğin olsun. Lan harbi bu arabayı gittin bayiden mi aldın? Sen var ya kral bir adamsın Koko. Dostlarım hatırlayanlar vardır. Bunları iki bölüm önce ekranda görüyorsunuz. Koko benim sarı Nissan 350Z arabamı, Katerina'nın bana hediye ettiği arabayı patlatmıştı, böyle eve girmişti. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Yani o yüzden de biraz kızgındım Koko'ya ama Koko benim gönlümü aldın. Aferin lan sana. Adamım benim be. Dur biraz turlayayım bakayım.
Turla patron turla.
Tamam dur turluyorum, bekle. Geç şimdi bakayım dostlarım, birazcık turlayalım. Katarina'yı da bir uyandırayım. Katarina! Şşş! Kız! Koko Allah senin belanı versin. Koko Allah belanı versin. Araba direkt patladı lan.
Patron ne yaptın, arabayı patlattın ya? Nasıl yaptın onu, ne oldu ki öyle?
Lan ben bir şey yapmadım oğlum, ne bileyim ben, araba direkt patladı kendi kendine. Oğlum arabayı sen nereden aldın? Nasıl araba? Patlayan araba Katarina.
Buraya.
Katarina vallahi ben yapmadım. Bu salak araba getirmiş. Araba vallahi patladı. Arabayla iki tur atayım dedim.
Ya.
Koko yapacağın işe benim ben çocuk. Of ya. Oğlum getirdiğin araba bir tane duvara dokundum patladı lan.
Patron vallahi ben onu sıfır diye almıştım. Nereden bileyim öyle patlayacağını ya? Gerçekten şu anda çok üzgünüm patron. Çok ama sen de arabayı patlatan da sensin. Of patron ya, o kadar da para vermiştim.
Ya Koko tamam, Allah için defol gider misin evimden? Şu an seni görmek istemiyorum.
Of patron ya, benim zaten çişim geldi. Kakamı da yapacağım. Evime gidiyorum. Of patron arabayı patlattın ya.
Lan yürü git oğlum. Arabana bir kere duvara şey yaptım, araba patladı. Sanki suçlu benim dostlarım, kafayı yiyeceğim ya. Katarina'm biraz kötü bu uyandırma servisi oldu ama özür dilerim. Vallahi ben çık oradan, ben burayı bir top tamir edeyim. Vallahi Katarina ben böyle olsun istemedim. Bu şerefsiz Koko yüzünden oldu hepsi.
Ev yıkılıyor zannettim ya.
Katarina pardon, vallahi bilerek yapmadım. Araba almış bana bir tane. Benim sarı arabamı patlatmıştı ya bu. Mavisini almış, onu getirdi, ben de bir bineyim tur atayım dedim. Ekranda şu anda görüyorsunuz o sahneyi dostlarım. Bir anda arabayı ufak bloğa değdirdim, araba havaya uçtu ya. Allah'tan bana bir şey olmadı Katarina.
İyisin iyisin.
Boş ver, cana gel cana mala gelsin. Dostlarım demek ki bende bu uğursuzluk var. Yani ben o arabaya binmeyeceğim. Bunu buradan anlamış olduk yani. Harbi bende bir uğursuzluk var Katarina. O arabayı ne zaman binsem başıma bir şey geliyor ya. Katarina böyle kötü bir güne başlangıç gibi oldu ama bugün seninle bir oyun oynayalım istedim.
Hı. Oyun mu?
Evet yani Bobby şerefsiz de gelmedi. Ben çantada ne olduğunu da merak da etmiyorum. Boş ver. Biz seninle gel bir oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Bak orada bir tane şalter ve bir tane fırlatıcı var Katarina'm. Gel benimle. Şimdi bu fırlatıcı ve bu bir şalter. Eğer şalter çekersen ne olur?
İçinden bir şey çıkacak.
Çek bakalım o zaman. Evet. Şimdi çek çek dostlarım Katarina ve ne oynayacağımızı öğreneceksin Katarina. Şalteri çektiğin anda bugün hangi oyunu oynayacağımızı öğrenmiş olacaksın. Çek şalteri.
Sen niye direkt söylemiyorsun? Niye ben çekiyorum?
Sürpriz olsun diye, birazcık işin heyecanı olsun diye yaptım bunu.
İyi.
Çek.
Çektim.
Hoppa, ne yazıyor orada?
A demek yasak.
Eynen eyle.
<laughs> O şekil mi?
Bugün e demek yesek. Okey?
Zor.
Tamam, daha şimdi başlamayacağız. Tamam dostlarım. Evet, bugün A demek yasak oynayacağız. Yani hiçbir kurduğumuz cümlede Katarina bak sana oyunun kurallarını anlatıyorum.
Ama.
Kurduğumuz her cümlede, yani hiçbir cümlede A kullanamıyoruz. Yani atıyorum mesela araba diyeceksin, ERB de, tamam mı? Araba deme. Eğer A dersen her A dediğimizde bir kasamız var şu anda dostlarım. Kasayı şu anda ekranda görüyorsunuz. Bakın bir tane burada bir yerde kasa var. Bir kasamız var Katarina. Ve her A dediğimizde bu kasaya 20 lira ekleniyor dostlarım.
Hı hı.
20 TL. Atıyorum bu videoda toplamda 200 kere A dedik. 200 çarpı 20 kaç yapıyor? 2000 yapıyor. Yani
4000 yapıyor. <laughs>
Doğru, 4000 yapıyor. Yani dostlarım bu videoda 200 kere A dersek kasamızda 4000 lira birikiyor. Ve bu 4000 lirayı yorumlara ne yazsınlar? A demek yasak. Yorumlara A demek yazan, kanalımıza abone olan ve bu videoya like atan kardeşlerimizden bir tanesini seçeceğim kendim. Seçeceğim aralardan bir tanesini. O kişiye, bir kişiye 4000 lirayı vereceğim. Olay bu Katerina. Yapmamız gereken şey çok mantıklı değil mi?
Ay, çok mantıklı.
Evet. Her A dediğimizde 20 lira kasaya ekleniyor. O yüzden A demeye çalışmamamız lazım. Yoksa bayağı fazla para gidebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor Katerina'cığım.
Tamam. Hiç konuşmasam hile sayılır mı?
Hile sayılır. Hep konuşacaksın. Konuşmadığını anlarsam puan kırarım senden. Cebinden bir sürü para gider. Okey?
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapacağımızı soruyor gibisin Katerina. Yani ne olacak diye merak ediyorsun değil mi şu an?
Ediyorum tabii.
Olayımız şu Katerina'm. Gel benimle. Dışarıya çıkıyoruz ve köyden dışarıya adımımızı attığımız anda challenge başlıyor. Bir daha bu video boyunca A demek yasak olacak. Hazır mısın? Hazır mısın Katerina?
Hazırım şu an.
Dur ben de hazır olayım dostlarım, bir dakika. Biraz A diyeyim de A deme isteğim gitsin. Bak buradan aşağı indiğimiz anda A demek yasak, tamam mı?
Tamam.
Hadi baltamı da aldım. 3, 2, 1. Selam. Konuş. Sene. Hayır. Keteline. Konuş. Keteline.
Hemen.
Eferim sene.
Ne?
Eferim sene.
He. Teşekkürler.
<laughs> Gel gidiyoruz. Bugün düz survival oynayacağız.
Ha? Ha, e. <laughs> Süper.
Odun keseceğiz. E dedim mi? E dedim mi?
Yok.
Tamam. Gel. Burayı bir ev yapalım bence.
Yapalım.
Güzel bir ev yapalım bence.
Olur.
Keteline biraz konuşmayın ne dersin? Hi?
Evet demem.
Evet diyeceksin. Evet diyeceksin.
Dedim.
Eğer konuşmazsan seni ceza keserim.
Evet. Ceza yok.
Ver ver. Ceza ver. Allah A dedim. Tamam burada bir durduralım. İlk A'mız dedim ya.
Dedin. Dedin.
Ama bir şey diyeceğim dostlarım. Burada yarışmayı durduracağım. Katerina hiç konuşmuyorsun ki sen. Böyle olmaz. Yorumlarda Katerina linçleyeyim bak. Katerina konuşmazsan linçlerler seni yorumlarda.
Ay tamam ya. Niye linçliyorlar? Tamam.
O zaman konuşacaksınız dostlarım. Katerina konuşacak. Konuşmazsanız olmaz. Tamam. Ben bir kere A dedim. Şu anda kasamızda ekranda görüyorsunuz. Tırınk bir 20 lira kasamıza eklendi. Okey. 3, 2, 1, 5 D. Şimdi Keteline ben sütunları koymaya besliyorum.
Efendim. Ben de geleyim mi?
Sen odun kes.
El.
Ver.
El.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Eyvallah.
<laughs>
Şimdi sütunları koyacak.
Hı.
Ya of! Yine A dedim Katerina, 40 lira oldu.
Ya sen çok kötüsün oğlum.
Ama ben konuşmaya, videoda hiç konuşmuyorum. O zaman susalım, senden kalsa hiç konuşmayız. Ben konuşmaya çalıştığım için hata yapıyorum dostlarım ya. Of ya. Of ya.
Normal kelimeleri de <laughs> doğru söylemiyorsun.
Normal kelimeler de bozuluyor. Evet, şu an normal kelimeleri de söyleyemiyorum. 3. Şu anda kasamızda 40 lira var dostlarım. 3, 2, 1.
Duvar. Ya baba <laughs> 60 lira oldu. Yine de dedim.
Sen ooo.
A dedin, tamam. 3 2 1. Düverleri keyeceğim.
<laughs> Koyun.
Keteline get yardım et.
Efendim. Aa,
Gel gel.
tamam.
Gel gel.
Hı, geldim.
Yirdim it. Yirdim. Koko geliyor.
<laughs>
Patron bir şey diyeceğim. Kulak misafiri oldum da. Niye öyle salak gibi konuşuyorsunuz? Dışarıdan çok komik duruyorsunuz vallahi.
Koko bek edem ol seni gebertirim.
Patron niye böyle konuşuyorsun? Çok komik konuşuyorsun ya. <laughs> Gülme krizine girdim valla.
Keteline şune bir şey söyle.
Efendim.
Edem olsun. Söyle.
Edem ol.
Uzun söyle, uzun söyle, uzun söyle, uzun söyle. Hep kısa.
Koku edem olmen lazım.
Katarina aynı papağanlar gibi konuşuyorsun ya. Çok komik konuşuyorsun. Siz niye böyle yapıyorsunuz ben anlamadım ki.
Oyun oynuyoruz Koko. E demek yesek, yesek, yesek.
Patron yesek ne demek? Benim Türkçemle sizin Türkçeniz biraz farklı galiba. Çok anlayamadım da. Yesek ne demek Katarina? Sen söyleyebilir misin? Ben anlamadım.
Yesek işte. Anne.
Bir dakika. Yezmek, yesek mi?
Değil. Yes.
Demem. Bekle. Koko bekle. Burada bekle. E demek yesek oynuyoruz. Okey. Bek bunu oynuyoruz.
Şimdi anladım patron. Siz A diyemiyorsunuz. Ben hiç öyle konuşamam mesela. Yani ben hiç beceremezdim. Siz onu beceriyorsunuz. Yani bu çok güzel bir başarı. Size yardım etmemi ister misiniz? Bir de patron, benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. O yüzden gelmiştim aslında. Oyununuzu bölmek istemiyordum.
Ne oldu? Söyle. Ne oldu?
Şey patron, ben bir tane mavi araba getirdim ya daha demin. Onu ben aslında almamıştım. Yani ben onu bir yerden çaldım. Çok da korkuyorum, bunu sana söyleyemedim. Araba da patladı. Onun parasını nasıl ödeyeceğiz patron?
Çeldin mi? Nesi yani? Keteline erebeyi çelmiş. Erebeyi çelmiş.
Ko ye. Ne yapacağız?
Kimden çeldin erebeyi?
Patron bir tane sunucuya girdim. Orada arabalar falan vardı. Oradan aldım arabayı buraya getirdim. Ama galiba yanlışlıkla adamlara sunucu adresini de vermiştim. Yani adamlar buraya gelebilir. Ya bizim canımızı okuyabilirler. Patron ben isteyerek yapmadım. Gerçekten çok özür diliyorum.
Ulan edemlere niye sunucu adresini verdin? Şerefsiz! Eller belanı versin. Koko! Of Koko! Of! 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 Of!
Patron hemen vurma, dur canım acıyor. Patron ne yapacağız şimdi? Adamlar buraya gelirse beni gebertirler vallahi, çok kötü olur.
Keterine ne yapacağız? Edemlere sunucu adresini vermiş.
Öderiz.
Mentikli. Erebenin fiyatı ne keder? Ne keder?
Ne keder patron? Ben kederlenmedim yani arabayı kederlenmedim.
Lan oğlum! Erebenin fiyatı keç. Ne keder? Keç ne keder?
He, öyle diyorsun, anladım patron. Arabanın fiyatı 150 Z'nin fiyatı 20.000 zümrüt olması lazım.
Ha? 20.000 zümrüt mü? Keteline bizim o keder peremiz ver mi?
Yeni Mine Bey bizim değil mi?
Durduruyorum. A dedin.
Hayır.
Dedin.
Hayır demedim. Mine Bey'i nasıl söyleyeceğim?
Ya
Mine Bey şeklinde söyledim.
dur bir dur, oyunu bozmak da istemiyorum ama Koko Allah senin belanı versin.
Bey.
Gitti dostlarım arabayı çalmış. O mavi arabayı çalmış. Adamlardan başka bir sunucudan çalmış. Bir de adamlara da sunucu adresini vermiş. Oğlum madem arabayı çalıyorsun, adamlara niye sunucu adresini veriyorsun? Hasta mısın sen?
Ya patron ben kandırdılar beni, ben işte dediler ki yok dediler işte araba senin olsun, bize sunucu adresini ver sonra parasını ödersin dediler, ben de verdim ama ben şimdi araba da patladı patron, bizden arabanın parasını almaya gelecekler.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Neyse oyun devam etsin Katana. Oyunumuzu bozmasına izin vermeyeceğim. Bu saatten sonra oyunun durmasını istemiyorum. 80 liradayız Katana. A dedin daha demin. Mine Bey dedin.
Demedim.
Bey dedim bak. Bey. Mine Bey.
Bey. Ne şekilde söyleyecektim onu?
Tamam saymıyoruz o zaman dostlarım, 60 liradan devam ediyoruz. Kasa şu anda ekranda çıktı. 3 2 1. Koko. Tamam. Sen şimdi eve git dinlen. Edemler gelirse beni ere, beni ere, telefon beni ere. Ben gelirim edemleri döverim.
Tamam patron, seni gayet iyi ve açık bir şekilde anladım. Ben en iyisi evime gideyim. Eğer adamlar gelirse seni ararım. Adamları döveriz. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz.
Oğlum evin bu tarafte, bu tarafte, evin bu tarafte. Keriz nereye gidiyorsun?
Kafam karıştı pardon patron, kafam karıştı ya.
Elle helle, elle helle.
İyi değil. Hiç iyi değil.
Hiç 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 iyi değil. Hiç iyi değil dostlarım. Hiç iyi değil dostlarım. Dostlarım hiç iyi değil. Neyse biz evimizi yepmeye devam edelim. Devam edelim.
Devem devem.
Divim, Ketelinim.
Efendim.
Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum.
Aa, o şey. Oo.
<laughs> Ben seni çok seviyorum ve sene çok eşiyim. Çok eşiyim. Ölüyorum eşkinden.
<laughs> Ben de sene.
Şimdi sen de beni ne?
Seviyorum.
Heh. Şimdi deslerim evimizi bitirdik. Cemlerini yapacağız. Ben en iyisi kum bulmaya gideyim Keteline.
Tamam.
Çünkü kumden cem... Ne oluyor?
Ne bu?
Bilmiyorum. O kim lan?
Köye gitti.
Hayır, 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 hayır. Kesin Koko'nun erebe çeldiği kişi. Evet. Kesin Koko'nun erebe çeldiği kişi.
<laughs> Çok şirinsin. <laughs>
Gülme Catalina, gülme. Sunucu adresini vermişti.
Tamam gidelim.
Petledik.
Bekelim.
Dur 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 bir dakika. Ha, A dedim, A dedim.
Dedin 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 dedin.
80 lira kasa devam.
80 80.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. <clears throat> Pardon, pardon. Siz ne için buradasınız?
Rahatsız ediyorum. İyi günler. Benim bir arabam çalındı ve çalan kişiyi arıyorum. Çalan kişi de buranın sunucu adresini bize verdi. Buyurun işte bu da fotoğrafı. Yani benim bu kişiyi aciliyetle, mükemmellefiyetle bulmam lazım.
Bu kişi burada yok. İsterseniz gelin benle. Gelin, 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 gelin. O kişi... Lan.
Sen niye öyle garip konuşuyorsun? Bakayım, senin derdin var herhalde. Çıkar aklındaki baklayı. Sen kimsin? Benimle nasıl böyle konuşuyorsun? İt oğlu it.
Beyefendi, yanlış anladınız. Biz oyun oynuyorduk. O yüzden böyle konuşuyorum. O silahı indirin, beşinize bele elirsiniz.
Sen mi benim başıma bela olacaksın? Ha? Sen mi benim başıma bela olacaksın? İt oğlu it. Sen kimsin? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Beyefendi, ben kötü... Koko. Ulan neye çıkıyorsun selek?
Çaldığın arabamı çabuk ver. Çaldığın arabam nerede? Nerede? Nerede?
Beyefendi, ben çaldığım arabayı suya attım. Yani araba şu anda burada yok ama isterseniz size parasını ödeyebilirim. Ben ödeyeyim parasını size, olur mu? Ama şu anda pek param yok. Patron, senin paran var mı ya?
Benim perem ver. <clears throat> İsminiz neydi?
Benim ismim Hüsrem. Bana genelde Hüsrem Ağa derler. Yani ben öyle sandığınız gibi normal bir Minecraft oyuncusu değilim. Ve ben benden çalınan şeyi almasını çok iyi bilirim. Şimdi benim paramı kim ödeyecek? Bana bunun faturasını kim verecek? Ben arabamın parasını istiyorum. Hem de faiziyle istiyorum. Ya sen ya da bu arkamdaki kırmızı tipine tükürdüğümünün çocuğu benim arabamın parasını ödeyecek kardeşim. Ödeyecek.
Şöyle yapalım. Ben size tem burada perenizi ödeyeyim. Hemen ödüyorum. Ödedim.
Ödedim.
Patron ne yaptın sen patron? Onlar aşiret, onlar mafya. Başımızı iş alırız patron, düzeltelim bu adamı, düzeltelim.
Bir şey olmaz. Koko bir şey olmaz. Bu keder körkek olme. Değil mi Keterine?
Evet, olmuyor.
Yani biz kimleri ezdik, kimleri bozduk? Bu seleyi mi bozamayacağız?
Patron vallahi öyle değil ya. Bunların kocaman galerisi var Minecraft'ta. Bir sürü araba satıyorlar. Bunlar bilmem ne aşireti bunlar. Değişik bunlar yani. Bunlara bulaşılmaz patron. Ben çok korktum, eve kaçacağım. Çok korktum, çok korktum.
Ya bir kez daha dedim ya.
Dedin.
Of ya. Of.
Dedin, dedin.
Kaç oldu şimdi dostlarım? 100 lira oldu bakın. Kasamızda şu an 100 lira var. 100 TL'miz var. 100 TL. Güzel.
80'de değil miyiz?
Hayır 80 oldu, 100 oldu şimdi. Sen de hemen az para kıvırmaya çalışma. 100 TL'deyiz. Evet.
Tamam hadi %10.
Dostlarım kaç kere dedik? 2, 4, 6, 8, 10. 5 kere dedik. Bu arada bu adamlar kim? Bilmiyorum ama bak bu sunucu adresini vermeleri sıkıntı katını. Bu adamların hepsini yok etmemiz lazım. Yoksa sunucu yayılır, herkes gelir. Bu adamları teker teker yok etmemiz lazım. Dur şu Koko'ya gidelim de bir konuşalım şu Koko'yla. Belki daha fazla bilgi biliyordur dostlarım, bilmiyoruz. Bir gidelim Koko'yla konuşalım. Ne kadar bilgi biliyormuş mafya varmış artık bilmiyorum. Araba galerileri falan varmış. Bize de sanki yani çok fıs osuruk. Neyse tamam, oyuna devam ediyoruz. 3, 2, 1.
Ya.
Koko neredesin? Koko! Lan Koko ne yapıyorsun orada? Allah! İki kez A dedim Katerina.
<laughs>
Koldan salladım gidiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Oyuna dön.
Tamam kaç oldu şimdi? 20 20 140 mı oldu?
140 oldu. Evet.
Abo 140 lirayız tamam. 3 2 1. Koko ne oldu oğlum?
Ya patron bir git ya. Ben can derdindeyim, sen hala oyun derdindesin ya. Başlayacağım oyunuza şimdi. Ben de mi oynayayım? Ben de oynayayım mı? İzle. Merhaba, ben Koko. Mafyalar bizi sandalyenin üzerine oturtacak.
Bir şey olmaz. Korkma. Korkma ye. Ben gideyim onların mekanını beseyim, hepsini öldüreyim. Kepiş.
Patron bence yapmayalım. Bence arabasının parasını ödeyelim. Sonra da defolup gitsinler. Gerçekten şu anda çok gerildim. Bir daha buradan çıkmayacağım. Bu davlumbazın arkasında hep yaşayacağım.
Tamam sen orada yeşe, gel Keteline. Biz gidelim. Gel gel biz gidelim.
Çok korktu. Evet.
Ben de enlemedim. Niye bu keder korktu? Bu edem kim dostlarım? Kim? Yeni... He? Telefon çalıyor. Edem'in üzerinden geliyor. Telefon. Adamın üzerinden geliyor. Ses.
Açalım mi?
Bir deni sustu. Edem'i eriyorlar. Edem'i eriyorlar. Telefon. Dostlarım. Edem'i eriyorlar.
Ne yapalım?
Ne yapayım? Ne yap? Aa, yine dedim ya, 160 lira oldu ya. Of dostlarım, kasamızda şu an 160 lira var. Çok çok dedim. Ne yapalım harbiden Katerina? Adamı aradılar daha demin dostlarım. Yani sıkıntı şu, bu adamlar bize bir şey yapamaz da sunucu adresimizi bulurlarsa, paylaşırlarsa o sıkıntı.
Bence gelmeleri o kadar da dert olmaz.
Acaba
Hepsi bu şekilde olur ama.
bence gidelim adamla konuşalım. Adamlarla bak, bu adamı alalım, rehin alalım. Neyse oyuna devam ediyoruz. 3 2 1. Bence bu Edem'i elelim, kelepçeleyelim, bizi galerisine götürsün.
Hı hı.
Diğerlerini de öldürelim. Nesil fikir?
Tamam olur. İyi fikir.
Okey. Güzel fikir. Gel bakalım mefye bozuntusu.
Evet Catalina. Şu ende Edem'i buraya indirdik.
Evet.
Silahine el koyuyorum. Koydum. Silahini eldim. Hüsrem E'ye. Silahini eldim. Şimdi eltini yekeceğim. Tamam mi?
Tamam yek.
Yektim. Güzel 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 güzel. Selemin eleykim. Eleykim selam. A dedim.
Dedin.
Kaç oldu? 160 mı oldu? Kasada şu an dostlarım parayı görüyorsunuz.
Galiba.
Hüsrem Reis. Ne bir?
Bana silahımı geri verin. Bana silahımı çabuk geri verin. Siz benim daha kim olduğumu tanımamışsınız.
Silahini eldim. Eğer erebe peresini bizden elmezsen silahini geri veririm. Senin gitmene izin veririm. Bir de bana nereden geldiğini ve kimlerle tekildiğini söyle.
Sen beni tanımamışsın yeğenim. Ben nereden geldiğimi ve nereye gittiğimi kimseye söylemem. Bunu yaptığına pişman olacaksın.
Hüsrem E. Edem ol. Edem ol. Bize nereden geldiğini söyle. Edem ol.
Tamam yiğidim. Mermi sırası bende.
Ne?
Ne?
Adamlarım Allah A dedim. Katerina kasaya eklendi. Burada durduralım oyunu. Adamları geldi herhalde bunun. Bunlar herhalde adamları geldi. Tamam, devam ediyor. Catalina sen burada kal.
Hı.
Ben bir yukarıya A dedim yine. Kasa yine eklendi dostlarım. Parayı şu an ekranda görüyorsunuz. Yukarıya bekip geliyorum. Tamam mi?
Ben buradayım.
Tamam. Silah sesi geldi dostlarım. Herhalde edemleri geldi. Bilmiyorum. Edemleri geldi herhalde. Bir bekmemiz lazım. Bekeceğim. Orada. Lan A dedim. Kasa eklendi, kasa eklendi. Oğlum adamlar köyümüzü bastı lan. Durun dostlarım, oyun durdu. Adamlar vallahi köyümüzü bastı. Delireceğim dostlarım. Bunların adamları da var. Bakın köyümüzü. Ananı avradını. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Sakin olun gençler. Lütfen silahlarınızı indirin. Biz düşman değiliz. Biz düşman değiliz. Bir tanesi geliyor. Biz düşman değiliz. Bir şey yiyecek herhalde. Hüsrem beben nerede? Eğer size olan borcumuzu silerseniz Hüsrem bebeği size veririm ve sizi öldürmem. Beni bu silahlarla korkutamazsınız. Enlestik okey mi? Başka bir çareniz yok. Hüsrem'i uçururum. Haberiniz olsun. Borcumuzu sileceksiniz ve Hüsrem bebeği vereceğim. Enlestik mi?
Hı. Okey. Geri çekil. Geri çekil. Dur. Bekle. Getiriyor. Bekin Hüsrem bebe. Geliyor. Merak etmeyin. Toprak oldu. Düzelecek. Hoş geldin Keteline. Koyar mısın? Heh. Koydu. Hüsrem bu. Bekleyin. Düzelteceğim. Hop. Hop. Topeğine geri çekil. Geri çekil. Sakin. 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 Toprak. Hı, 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 hı. Hı, okey.
Sizi bitireceğim. Haberiniz olsun. Sizi bitireceğim. Benim adım Hüsrem. Yürü top, gidiyoruz.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Tamam tamam.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Tamam dostlarım, borcumuz silindi. Bu kadar basit. Borcumuz silindi. Bir dakika. Gidiyorlar, gidiyorlar. Tamam, gidin, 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 gidin. Öf, gittiler Ketelinim.
Sonunda.
Yes. Oh be. Tamam, erebim. <laughs> Kokuya bek. Ulan kökü. Ulan kökü.
Patron ne oldu ya, dışarıdan silah sesleri geldi, ben saklanıyordum. Gittiler mi patron? Artık burada yoklar değil mi?
Gittiler, gittiler. Sıkıntı yok. Borcun ödendi.
Gerçekten mi? Borç yok mu? Çok iyi. Çok mutlu oldum şu anda patron. Biraz da kafamı yiyeceğim mutluluktan.
Eme, bene erebe borçlusun. Tamam mi? Bene erebe, spor erebe borçlusun. Haberin olsun.
Tamam patron, bir daha çalmayacağım arabada. Söz veriyorum sana. Bir daha hiçbir şekilde araba çalmayacağım. Mine Bey deposuna gideceğim, çalışacağım ve maaşımla sana çok güzel bir araba alacağım. Hatta ben çalışmaya gidiyorum patron. Görüşürüz.
Görüşürüz. Oyunu bitirelim artık. Evet dostlarım, şu anda kasamızda ne kadar para var şu anda bilmiyorum, ekranda görüyorsunuzdur. Bu kadar parayı yorumlara ne yazacaklardı hatırlamıyorum dostlarım. Yorumlara bir şey yazın. Video likelayan ve kanalımıza abone de olduysanız bu takipçilerimizden bir kişiye bu videoda biriken parayı vermiş olacağız. Şu anda sağda solda çıkan kartlardaki videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.